İşte e, çeşitli maddelerden elde ediyorlar. Bu asıl kitre şeyi bu. Dediğim gibi dikenli ottur. Anadolu'da yetişen keven otunun kökünden elde edilen bir madde. Bu kurutuluyor. Bunu suya koyuyorsunuz. Bunu hazırlamak için e, bir gün, iki gün önceden ayarlaman gerekiyor. Bunu suya atacaksın, eriteceksin, süzeceksin, tekrar süzeceksin. Defalarca süzeceksin, kırk defa süzeceksin belki. Tülbentle. Öyle bir e, hale getireceksin. Ama normal deniz kadayıfından yapılan kitrelerde bir iki defa süzmen yeterli. Çünkü onda herhangi bir e, pürüz şeyi kalmıyor. Boyalar da dediğim gibi e, yine Anadolu'da böyle tekrar başa alıyorum. Renkli topraklar olur. Asıl bunun şeyi, malzemesi, boyanın malzemesi topraktır. Toprağı e, alıp spatula ile ezip veyahut da desti zengiyle, e, mermerle ezip içerisine öt katıp süzüp boya haline getirmek. Şimdi bunun bir ikincisi, üçüncü ana maddesi de öt. O da hayvan ödünden e, alınan bir madde. Kurbanlarda kes, kurbanlar kesilirken heh, onu toplarlar.
Ha, yeşil bir şey var.
Ebrucular onu özellikle toplar.
Yeşil. O iğrenç bir şey.
O kokusu biraz ağırdır ama o da boyanın açılımını sağlıyor. Boya açılımında kullanıyorsunuz ama biraz kokuyor. Onu normalde ödü alıp e, bir kapta kaynatıp, tabii ki kullanmadığın bir kapta, içindeki e, atık maddeleri alıp ham hale getirmek. Yani o da şu sığır ödü. Bu her şey dezenfekte edilmiş, işte bu hale getirilmiş ama biraz koku, tabii açtığım zaman bayağı bir kokusu vardır. Asıl şey de budur. Bu da olmazsa olmaz. Kitre dediğim gibi bir gün önceden ayarlanır. Dinlenmeye bırakılır. Boyalar da bir gün önceden güzelce kıvamına getirilir. Ee, bir gün önce değil, aylarca önceden hazırlanması gerekiyor normalde boyalar. Hemen e, boyayı ayarlayayım da yapayım derseniz ondan bir verim alamazsınız. Yani dinlenen boya, dinlenen kitre, kitre bir iki günde e, hazırlanır ama boya aylar önce hazırlanıp dinletilmesi lazım. Bazıları yıllık yapıyor boyaları, düşünün. O derecedir. İsterseniz Ebru şeyine başlayalım. Ha, bu fırçalar, fırçalar diyecektim. Fırçalar gül dalından elde ediliyor. Ee, ve kıllar da at kılıdır.
At kılından elde ediliyor. Yani bunun açılımını e, sağlamak için at kılı kullanılmış. Tabii o vakit olsa onların bağlamasını falan da gösterirdim ama tabii vakit yok. Yani daha sonra şey yaparız. Ben şimdi battal atacağım zaten. Battal Ebru'dan başlayalım.